Bir leylek şovu. O kadar çoklar ki. Gözükmüyor. Tam üstümüzden geçti, ben telefon alana kadar uzaklaşmışlar. Allah'ım ne kadar güzeller. Gidiyorlar mı? Erken değil mi daha ya? Azıcık daha kalsaydınız. Ay çok güzelsiniz. De, arkada da var bir grup. Şurada arkadan daha gelenler var aslında. Ama şurası şahane. Güzel pazarlar. Resmen dans ediyorlar. Ay nereye gitti? Telefondan da göremiyorum ki. Ha, şuradalar. Toplanlar şimdi. Bir grup burada. Bir grup da şurada bir yerde. İleride. Öbek öbek. İkiye ayrıldılar. Hatta 3, 4, o ileride de var 5. Çok fazlalar. Hayırlara vesile olsun.